Herkese selamun aleyküm dostlar. yirmi bin lira kasamız var. Kasamızı ikiye bölüp Fruit Party oynayacağız. Ee, Fruit Party'nin son iki yüz yetmiş bin aldık. Ondan sonra oyun bir kesti. Bakalım bugün ne olacak. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ufak kasayla oynayacaksanız kesinlikle oynamayın bu oyunu. Kasanız yüksekse oynayın. Başka türlü kazandırma ihtimali yok. Bizim devamlı kazanıyor olmamızdaki en büyük etken e, yüksek kasayla oynamamız arkadaşlar. Başka bir anlamı yok bunun bak. Yüksek kasayla oynadığımız zaman yani kazanma oranımız artıyor. Şimdi yüz liraya beş yüz liraya bir slot oyununun vereceği para belli. Hadi bakalım. dört bin iki yüz olduk. beş bin olduk. Güzel. yedi bin altı yüz. Parayı kurtardık sayılır. sekiz bin iki yüz. Portakal indir. Hadi be sağlam bir daha. Parayı kurtardık şu an. Tamam. Tamam, parayı kurtardık. Parayı kurtardığımızda kaldık. Şimdi bahisi bir tık düşüreceğim. Şöyle altı binlik bir tane deneyeceğim. Hadi. iki bin. Hadi. Lan sağlam bir şey birleştir be. Sağlam bir şey birleştir be. Olur. yedi bin üç yüz. Bu güzel oldu. Bu güzel oldu. Bundan sonrası full kar. Paramızı kurtardık. Bundan sonrası kar. Olur. sekiz iki yüz. Bu da olur. Evet. Devam et. on bin üç yüz. Oyun açık gibi duruyor. Bakalım. iki spin. Hadi son spin patla be. Patlamadı. Tamam. Şimdi bir tane dokuz binlik ver.
Olur. Hiç sıkıntı yok. Boş geçmesin de. Oy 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 oy. yedi bin beş yüz. Allah ne sikeyim lan. Lan o elmalara bir X verse. Lan o elmalara bir X verse. Kaçan paraya bak. Kaçan paraya bak. Böyle bir şey yok. Vallahi böyle bir şey yok. Lan o elmalara bir X verse var ya. Düz dört bin beş yüz lira ödedi yani. X verse ne olacak Allah bilir. Harbi üzdü. Vallahi üzdü. Hadi be. İki spin daha var hadi. Son. Bir altı binlik ver bir daha. <coughs> Ver. Hadi bakalım. Hadi X ver, X ver, X ver. Portakal birleştir. altı spin. Bir el aldığında bir dahaki elde vuracağım. Yani zarar ettiğim elde bir dahaki el yüksek vuracağım. üç bin beş yüz. İyi, çok zarar ettirmiyor ya. Çok zarar ettirmiyor. dört bin. Son spin. iki bin lira zarar ettik. Şimdi bir tane on iki binlik ver. Hadi. <laughs> üç spin. Amına koyayım be. Ver dokuz binlik ver ver. Makine durdu. Makine durdu babacım. Şuraya bak. Lan X ver lan. X ver lan. Lanetsin be. Şuraya bak. Çileklere X vermiyor. Ne zaman verecek bu X'i? beş. Portakallar boş. Hadi. Güzel aldık oradan. Baksana abi ne güzel X verdi. Bak iki yüz elli altı katı. dokuz bin iki yüz. Parayı kurtardı. Kar bile yaptı. Al. Açılmaya başladı sanki oyun. Çilek birleşir. Son spin. Abi X yok ya. X yok ya. Ver hadi ver. Çilek ver. on üç bin. Bir on iki binlik daha alalım. on iki bine ben kilitlendim ya. Aha. Koydu çocuğu be. Bu kadarsın abi. Ya bu kadarsın. Bu kadarsın. Daha diyecek hiçbir şey yok. Bu kadarsın. Ver. Normalde beklemezdim. Gene beklemiyorum. Geç. Güzel. elli bin olsun abi kasamız. Hiç zorlamanın anlamı yok. Ben bir sigara yakarım buna ya. Bunun şerefine bir sigara gider. Kalpler birleşir. Oy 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 oy. kırk iki bin. kırk iki bin. Güzel.
iki spin. Son. Hadi bakalım. Hadi bir tur daha. elli bin olduk abi. İşine bak. Ver altı binlik. Hiç zorlamanın anlamı yok ya. Hiç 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 hiç. otuz bin liraya insanlar hayatını geçindiriyor ya. Hayatları değişiyor otuz bin liraya. Hadi bakalım. Hadi bir daha patla. Hiç vermezse bir el daha oynarım. Hiç vermezse. Yani şöyle bin lira falan verirse bir el daha yaparım. Bakalım. Bir el daha yapacağım. Bir el daha yapacağım. Son elim. Son elim. Daha zorlamıyorum. Portakal birleşir. X ver be babacığım be. X ver be. Ayıp lan sana. sekiz. Olur. X versene be. Çilek. Çileğe de X vermedi. Harikasın. sekiz bin sekiz yüzü kurtardık. Lan çileklere X ver lan. En önemli şey çilek X vermiyor ya. Ver he. Ver. Olur. Portakal birleşir. Ananı sikeyim. Şunlara nasıl X vermezsin ya. Güzel. yirmi bir bin. Tertemiz. Koptu gitti. Koptu gitti. Harikasın. Harikasın. Harikasın babacığım. Harikasın. Veriyorsun şimdi oyun açıkken bir tane daha.
Hadi. Sağlam bir şey patlatman lazım. dört spin. Bu son eli hiç almayacaktık ama. Gene götümüz kaşındı. Kurtar lan parayı. Hadi lan. Olur. Erikleri birleştir. Çilekleri birleştir. X ver lan. X ver lan. X ver lan. Kalpleri birleştir. Portakal indir. dokuz bin dört yüzü kurtardık. Tamam. Bir elimiz daha var. Bir elimiz daha var. Hadi. Üzüm. Yıldız. Patlaman lazım artık. Son spin lan. Yapma bunu be. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Seviyorum sizi. Görüşmek üzere.